Yerinde say. Kız adım. Şehit bırak.
1993 yılında Polis Koleji'ni kazanan şehit müdürümüz, 1997 yılında Polis Akademisi Başkanlığındaki eğitimini başarıyla tamamlayarak 14 Temmuz 1997 tarihinde ilk görev yeri olan Eskişehir Emniyet Müdürlüğü kadrosuna komiser yardımcısı olarak atanmıştır. Vatan ve millet sevdalısı müdürümüz burada yaptığı çeşitli görevlerin ardından sırasıyla 2001-2003 yıllar arasında Hakkari Emniyet Müdürlüğü, 2003-2020 tarihleri arasında İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nün çeşitli birimlerine görev almış ve 1 Ağustos 2020 tarihinde tekrar Hakkari Emniyet Müdürlüğümüz kadrosuna
Yerinde say. Kız adım. Şehit bırak.
ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات من الأموال وبشر الصابرين لله وإنا إليه راجعون. من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
Ellerimizi açtık, sana yalvarıyoruz, kabul eyle Allah'ım. Allah'ım bu kardeşimizin şehadetini kabul eyle. Onun annesine, babasına sabrı cemiller ihsan eyle. Allah'ım devletimize, milletimize uzanan bütün kötü elleri, tuzakları bertaraf eyle Allah'ım. Birliğimizi, dirliğimizi daim eyle Allah'ım. Bu milleti bayraksız ve ezansız bırakma Allah'ım. Vatan satında, sınır boylarında, yurt içinde ve yurt dışında mücadele eden kahraman güçlerimizin her türlü arızi ve semai, her türlü hastalıkta muhafaza eyle. Zaten şehit olan Hasan Cevher kardeşimiz için, Allah rızası için El Fatiha.